Evet dostlar, hepinize merhaba. Yine sizlerleyiz. Bugün hem tanıtım hem de ince bir böyle bir güzellik yarışması yapalım dedim. Neredeyim dostlarım? Dayı Lines, Lines, Line gibi bilmiyorum. Bunun yazılışı Lines, okunuşunu yazın. Gel, Türkçe olarak yazın. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Dayı Lines, Lines'teyiz arkadaşlar. Ee, bir Red Bull'u var arkadaşlar. Adam götüne turbo takmış resmen. Şimdi göreceksiniz zaten. Şimdi onunla oynayacağız. Onunla Simba'yı tanıştıracağız ve inceden bir Red Bull'la e, Simba arasında güzel bir güzellik yarışması yapacağız. E, artık hakem sizler de olun. Hani televizyonlardan izliyorsunuz ya. Bugün siz ekran başında hakem olun. Tarafınızı seçin. E, Red Bull mu? Simba mı? Tabii ben Red Bull'un daha yani böyle mikro, bunu da söyleyeyim yani. Yok denecek kadar küçük Red Bull. Simba ekstrem bir evlat. Olsun. Her şeye rağmen e, güzellik görecelidir. Görüşlerinizi bekliyorum. Dayı Lines'e geliyoruz. Dayı Lines. Arkadaşlar Simba'nın türü böyleyiz. Geçelim baba. Dayı Lines'in mekanına geldik. Oo baba, Royal Canin'ler düzülmüş.
Başta vermiyoruz abi.
Helal birader. Para var yani ha?
Ya işte bir T L'den fedakarlık yapmak gerekiyor abi.
Helal baba. Nasılsın baba, iyi misin?
Hamdolsun abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Şimdi baba ben girişte dedim ki Dayı Lines, Lines, Lines dedim diyemedim. Bunun gerçeği ne?
Die Lines abi.
Lines.
Evet. <laughs>
Aa, helal. Nasılsın başkan, iyi misin?
Hamdolsun abi, seni sormalı.
Allah razı olsun, ben de iyiyim. Arkadaşlar ee, Volkan dostumla beraberiz. Evlatları çok güzel. Gerçekten hepsini <coughs> tanıyacağız ama bu videoda değil.
Aynen.
Dayı Lines tanıtımını bir, bir sonraki videoda yapacağız. Şimdi götüne turbo takmış olan evlat Red Bull gelsin mi?
Gelsin abi.
Bu Red Bull'u bir anlatsana. Red Bull ne bu arada?
Abi Red Bull e, çikolata tri bir evladımız.
Mikro değil mi? Nano mu mikro mu?
Mikro mikro. Mikro.
Çok küçük değil mi?
Çok küçük.
De, şeyle mi bakacağız? Nedir onun ismi? <laughs> Büyüteç.
Mikroskopla.
Ha, mikroskopla mı bakacağız?
<laughs> Evet abi.
Evet dostlar, bir Simba'yı sağlama alalım. Red Bull'a turboyu takıp salalım.
Red Bull turbosunu takmış bir vaziyette çıktı bile. Evet dostlar, e, Simba'nın gerçekten yarısı kadar mikro hakkını veriyor. E, yarım karış mı? Ne kadar oluyor? dört, beş, yedi parmak. yedi parmak uzunluğunda bacak boyuna sahip. Baba Red Bull güzel bir evlat maşallah. Bunun var mı? Bebesi bebesi var mı bunun?
Bebekleri var şu an. Daha çok küçükler.
Arkadaşlar bu bu egzotik bully kırk santim altı, zaten bu da galiba yirmi sekiz yirmi dokuz santim civarıdır.
Aşağı yukarı abi.
Değil mi? İyi tahmin.
Tabii tabii.
Ya doman oldum ya artık.
<laughs>
Baktığım zaman böyle ölçülerini, kilolarını şey yapabiliyorum.
Ee,
Ee, biraz heh, böyle cebim biraz daha büyük olsaydı böyle cebime atardım, böyle gezdirirdim.
Portatif. <laughs>
Zaten ismi cep polisi arkadaşlar. Cep polisi misin lan sen? Lan sen cep polisi. Hemen gitti ya. Abi turbo çalışıyor birader ya.
Abi öyle öyle o durmaz. Abi ilk işte hobi olarak aldık bir iki tane evlat.
Erdi.
Ondan sonra e, Bully'de devamlı bir artma oluyor. Yani nasıl diyeyim? İşte yapı, renk, devamlı bunların üstüne gidiyorsun. En iyisini aramaya çalışıyorsun.
Ha, arayışa giriyorsun diyorsun.
Tabii tabii. Yani hastalık gibi bir şey.
Şey mi diyorsun yani lan benim bu gavurlardan neyim eksik mi diyorsun? Ezzallah, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Kesinlikle. Allah.
Ezandan sonra devam edelim.
Tabii tabii.
Evet dostlar, e, mikro e, Bully'yi gördünüz. Mikro paket öyle diyelim. E, benim elimde de şu anda ekstrem var. Ekstrem paket arkadaşlar. E, ekstrem demek daha çok maskülen, böyle kaslı, geniş, e, büyük bir yapıya sahip. Fakat boy ve boy orantıları e, standart ölçüleri tutmakta. E, bugün herkesi doğmanlığa bekliyorum. Bakın arkadaşlar, seçerken benim takipçimmiş gibi değil, köpekten anlayan insanlarmış gibi. Bakın zevkinize, gözünüze göre karar verin. Ekstrem mi daha çok gözünüze hitap eder, yoksa mikro mu size hitap eder? Ee, bu neye göre değişebilir? Besleyeceğiniz yere göre değişebilir değil mi Volkan?
Kesinlikle abi.
Heh, daha küçük isterseniz mikro galiba biraz daha ev için daha uygun olabilir mi?
Yani ev için mikro daha uygun. Ekstrem daha çok dışarıda rahat böyle köpeğim var diyebilmek için ekstrem abi.
Eks, ekstrem zevklerinizi sizi tatmin eder bence.
Tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar ekstremde biraz daha böyle hani askılar, koşular, enerji değil mi?
Tabii tabii.
Bu askı yapar mı mesela? Mikro askı yapar mı?
Mikro yani yapsa da ekstrem kadar yapmaz.
Yapmaz değil mi?
Tabii tabii.
Evet dostlar, e, mikro egzotik. Siz olsanız yeriniz, e, zamanınız, e, göz zevkiniz hangisine hitap ederdi? Hangisini alırdınız? Tarafınızı seçin. Mikro mu egzotik mi? Evet bakın ay hareketler aynı. O da hemen babasına salça oldu. Bu da babasına salça oldu. Ee, genel olarak yapı aynı diyebiliriz, karakter yapı.
Karakteri yapısı zaten aynı abi. Yani dediğim gibi ekstrem adı üstünde ekstra ekstra.
Güçlü. Öyle diyelim o zaman.
Ekstra güçlü. Tabii.
Tabii ekstrem ekstra ekstra bir köpek yani öyle.
Yani ekstra hareket yapar. Enerjisi ekstradır.
Ekstra güç.
Gücü ekstradır.
Ekstra kalıp.
Kesinlikle.
Heh, mikro biraz daha bakın Volkan mesela böyle şeyle yapmış kavrayabiliyor. Ben <laughs> e, şu anda kafasından birazcık zorlanıyorum. Bu, bu arada birazcık güneşe geldim, şöyle geçebilsem. Tabii bu işin sohbeti, muhabbeti, hepimiz gülelim, eğlenelim değil mi dostum?
Kesinlikle abi.
Herkesin köpeği kendine güzeldir. Benim Allah'a şükür herkes bilir, öyle iddialarım yok. Ben köpeklerimi dünyalara değişmem.
Aynen. Kesinlikle öyle abi.
Ee, sadece burada neyi şey yapalım, artık yarışmaları burada da yapalım. Sizler hakem olun. Bunu istedim.
Öyle öyle. Kesinlikle haklısın abi. Doğru.
Mesela bundan sonra ne yapabilirim? Egzotikle, daha egzotik bir evlatla kapıştırabilirim Simba'yı. Kapıştırırım derken bir şey anlamında, sizin seçmeniz göreceli anlamda. Ama mikrolar gerçekten biraz daha şehir hayatına uygun gibi.
Abi kesinlikle. Yani egzo şey ekstrem bir köpek e, bahçen mahçen olacak ki rahat ettirebilirsin.
Değil mi? Evet. Heh, otur.
Ama mikro bir köpeği evin içinde rahatlıkla bakabilirsin yani. Hani e, büyük köpek kadar ekstra enerji sarf etmiyor. Rahat geziyor. Sağa sola çarpıp devirme sıkıntısı olmuyor.
E mikro koruma yapar mı?
Tabii. Kendi bölgesini korur.
Yapar mı? Emin misin?
Yapar.
Gerçi ben geliyorum arkadaşlar. Geldiğim sıra kapıdan beni karşılıyor. Bir tane böyle yapıyor. <laughs> Diyor, kaçıyor gidiyor.
<laughs> İşte on iki o kadar abi.
<laughs>
<laughs>
Geliyor kapının önüne. Redo ne yapıyorsun diyorum. Bir görüyor <laughs> yapıyor bu. <laughs> Oğlum nereye gidiyorsun lan diyorum. Bir korusana. Daylines'ın daha çok evlatları var. Daha çok güzel çocukları var. Muhteşem evlatları var. Onu da Daylines'ın kendi tanıtım videosunda evlatlarını gösterir misin?
Her zaman abi. Sana her zaman ne istersen sıkıntı yok.
Eyvallah. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Daylines'ın bütün evlatlarını e, tanıtımını yapacağız. Bu şimdi özel bir giriş videosuydu. Red Bull'u biz seviyoruz. Red Bull'a özel bir videoydu.
Evet.
Ee, inşallah siz de beğenirsiniz. Videomuz böyle dostlarım. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok bu kadar. Geldiğin için mutluyum abi yani.
Eyvallah, eyvallah.
Sevdiğimiz bir abimizsin.
Eyvallah. Yazdınız mı yoruma? Simba mı Red Bull mu? Mikro mu Egzo mu? Ekstrem mi? Hadi bakayım, herkes yorum. Volkan bu arada Simba ne diyorsun? Gelişim var mı?
Simba on numara. Şu an beni yemesi lazımdı normalde.
Ki Red Bull var erkek.
Bir de Red Bull var. Yani yani Red Bull olmadığı zaman beni yemeye çalışıyordu. Şimdi bir de ekstradan Red Bull var.
Çok sakin, helal olsun abi. Valla
Vallahi dostum çok emek veriyoruz be.
abi gerçekten hakkını veriyorsun yani bu işin.
Bildiğin gibi değil. Evet, hiç gaz vermiyorum. Mesela şu an gaz versem direkt alacak. Hep dur, hep dur, hep dur. Çünkü gaza zaten müsait bu köpek birader.
Abi efsane uyum göstermiş, efsane sakinleşmiş yani.
Yani henüz güvenemiyoruz ama
Valla ben şu mesafede <laughs> oturacağımı hiç düşünmezdim.
Volkan evin içinde hareket edemiyordu arkadaşlar. Biz de otururken hırgür hırgür hırgür. Değil mi? Şu anda mesela.
Kesinlikle. Yani şu an şu duruş her şeyi açıklıyor.
Evet, karışmıyor. Karışmıyor yani artık.
Kesinlikle.
Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.